Eser evli ve ikinci çocuğu bekliyor. İbo evli, Oğuzhan Koç.
Hayat.
Bir de evli ikinci çocuğu bekliyor diye ikinci çocuk oldu benim. İbo'nun çocuğu oldu.
Evet, bu eski bir tweet. Ne zaman?
Evet, yani güncellendi bu.
2020, 3 yıl önce.
2023 yıl önce.
Evet, ikinci çocuk. Bir çocuk orada var.
Bir çocuk orada var. Sen yine koç.
Ben yine koç, evet. Doğru. Güzel.
Hocam şeysin. Dul. <laughs> Bu denir mi bayağı bir düşündüm de. Dul, dul.
Bu da linçlerden biri mi?
Hayır ya, dul. Dul.
Evet, dulum. Evet.
<laughs> Evet, dulum diyor.
Gözde bir dulum ama yani.
Dul göz. Yani nasıl hissediyorsun şu an? Yani dul olmakla ilgili.
Dul.
Hayır yani bir şey yaşadın, bir şeyler yaşandı etti. Şimdi kendi kariyerine devam ediyorsun. Kendi içinde bir hissettiğin bir rahatsızlık, atıyorum bir başarısızlık ya da bir şey. Yani kendi içinde yani ben seni çok iyi gördüm. Yani yazında karşılamayı gördüm.
Aha.
Hani enerjin, şeyin çok yerinde.